Vatanın yiğitlerine, can alıp can verenlerin namına, unutulmuş kahramanlara, milleti uyandırmak adına Ömer Öztürk'ten hatırlatma. Keş Dağı'nda üşüdük Muhsin Başkan'la, Susurluk'ta Çatlı Reis'le düştük hain pusulara. Devleti savunduk, yalnızlaştırıldık mapuslarda. Doğrudan yana olduk, atıldı üstümüze kara iftira. Beklemedik bu dünyada hiçbir zaman sefa. Çektik her zaman vatanımız için cefa. Bilinmedi kıymetimiz devlet katında, gittik birer birer şehitlik makamına. Hep ayrı kaldık sevdiklerimizden, bahsetmedi kimse bizden. Rant elde ettiler üstümüzden, sakladılar gerçekleri hep milletimizden. Ne saraylarda yaşadık, ne lüks mekanlarda. Ömrümüz geçti dağda bayırda. Beklemedik ne teşekkür ne de madalya. Yaptığımız her şey vatan millet uğruna. Vatanın gizli kahramanlarıydık her zaman. Savaştık, vermedik haine aman. Mazlumun yanındaydık, haine olduk düşman. Nasıl bir yiğit olduğumuzu yoktu anlatan. Yüzümüze güldüler, arkamızdan iş çevirdiler. Hainlerle bir olup kazaya kurban ettiler. Susturamayınca kahpece pusuya düşürdüler. En kötüsü de arkamızdan türlü iftira ettiler. Halkımız eninde sonunda gerçeği öğrenecek. Hainlerin bir bir maskesi düşecek. İade itibarımız geri verilecek. Bu devran er ya da geç dönecek. Hesabı sorulacak o karanlık günlerin. Unutmadık, unutturmayacağız. Hainler böyle bilsin. Evladının peşinden ağlayan annelerin, andolsun ki biteceğiz ensesinden hainlerin. Bir masumun gözyaşı için kanıyla abdest alacağız vatansız itlerin. Bizi gecenin zifiri karanlığında bekleyin, kabusu olacağız haramilerin. Unuttuk sanmayın Susurluk'taki kazayı ya da Muhsin Başkan'ın hakka varışını. Vatana hizmet eden isimsiz kahramanları vatanından ayırdınız kahraman yiğitleri. Ey bu çağın yalancıları, ey zilletin ortakları, ey Ebu Cehil'in torunları, bekleyin, geliyoruz.